Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Küçük bir bilgilendirme yapmak için yeni bir gelişmemiz var. Yaklaşık 15-20 dakika önce bir haber geldi, açıklama yapıldı. İşte bu yıldan bu yıla özgü olarak TYT sınavının süresi 135 dakikadan 165 dakikaya çıkarıldı. İşte bunu nasıl yorumlarsınız, ne yaparsınız bilmiyorum ama işte böyle stresliyiz, işte o stresi biraz daha sınav kaygısını aşmak için. Biliyorsunuz ki TYT sınavında birçoğunuz zaman problemi çekiyorduk. Bu zaman problemi pek kalmayacak gibi bu şekilde olursa ama böyle de olunca işte birazcık herkesin net sayıları birazcık daha yükselmeye başlayacak gibi. Kritik şeyler olmaya başlayabilir. Güzel bir gelişme aslında bu. Bizim zaman açısından sıkıntı yaşayan öğrencilerimiz için güzel bir gelişme. Bir tane daha bir şey var, o da önemli. Barajda 180'den 170'e düşürmüş. Bu aslında AYT ile tercih yapacak öğrencilerimizi çok fazla ilgilendiren bir durum değil. TYT ile tercih yapacak bölümlerde işte barajı geçen insan sayısı biraz daha fazla olduğu için o 2 yıllık ön lisans yerlere yerleşebilecek öğrenci sayısı biraz daha fazla olacak. Bu şekilde gelişmelerimiz var. İnşallah süreç hepimiz için hayırlı olur. Süreyi iyi kullanma konusunda videolarımız gelecekti. Şimdi daha verimli kullanma konusunda videolarımız gelecek. Artık 165 dakika TYT sınavı için gayet uzun bir süre durumuna dönüşmüş oldu. İşte burada artık Türkçe, sosyal çok önemli duruma geçti. Artık matematikte de her soruda, yani matematikte şu olmayacak artık. Hocam son 10 soruyu göremedim diyen sayısı çok fazlaydı. Artık matematiğin tüm sorularını göreceksiniz. Geometri çok önem kazandı arkadaşlar. Buna göre tedbirlerimizi alın. Siz de bunlara göre tedbirlerinizi alın. Güzel bir şekilde ne dedik? Konsantrasyonumuzu sakın bozmuyoruz. Bu akşam canlı yayında söyledik. Söz verdi değil mi herkes? Herkes sözünü tutacak. Yarın sabah dimdik uyanacağız. Yarın sabah güçlü bir şekilde uyanacağız. Hiçbir şey olmamış gibi sımsıkı çalışacağız. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bakalım. Görüşmek üzere.